Türkiye'nin en çok tavsiye edilen e-ticaret markası Hepsiburada.
Ben artık kaldıramıyorum bu yaşadıklarımı. Baş edemiyorum. Yardım almam lazım da ben de psikiyatriste gittim bugün.
Son bir isteğin var mı deseler seni bir kere görmek derdim.
Açık açık söyle ne söyleyeceksen.
Benim oğlumun giden canına karşılık senden bir can istiyor.
Akın'ın annesi hala hayatta olabilir.
Ben çok kötü bir şey yaptım. Ablamı öldürürüm ya.
Nasıl böyle bir şey yaparsın? Meğer düşman en yakınımdaymış.
Sen beni uyudu zannediyorsun ama senin göğsünde yatarken kalp atışlarını dinliyorum. Hala vaktimiz varken güzel anılar yaratmaya çalışıyorum seninle.
Karımı tanıyorum ben. Bir şey var. Biliyorum ben. Bir şey saklıyorsun benden.
Duymak mı istiyorsun?
YalıÇapkını yeni bölümüyle Cuma Star'da.
Türkiye'nin en çok tavsiye edilen e-ticaret markası Hepsiburada.